Selamlar herkese, ben Açelya. Nasılsınız, nasıl gidiyor? Umarım gününüz umduğunuzdan çok daha güzel geçiyordur. Bugün sizlerle Egemen'le tanıştıracağım. Biz de çünkü daha yeni tanıştık, tanışmadık sayılır. Geçenlerde Instagram'da, bu arada Egemen hoş geldin. Çok hızlı bir giriş yaptım ama iyi misin?
Hoş bulduk. <laughs> Hoş bulduk.
Heyecanlı mısın?
İyiyim. Birazcık heyecan var ama sorun değil. Bastırırım.
Arabada bir tık daha açtın mı heyecanını?
Aynı arabada konuştuk ettik falan filan. Biraz daha iyi gibiyim.
Çok iyi. İyi gibisin.
Aynen.
Bir de dışarıda da hani bir kamera karşısında, Apo karşısında. Apo nasılmış bu arada?
İyi biri ya. Sempatik biri, iyi biri.
Aynen. Apo'yu arkadan ilk defa görenlerden birisi, bir de Elis gördü.
Aynen.
Geçenlerde Instagram'da bir hikaye paylaştım ve o hikayede herhangi bir takipçimle bir kişiyi seçip onunla bir gün geçirip ekstradan da idman atacağımı söyledim. Sizlere çok güzel bir duyurum var. Bu hafta sizlerden birisiyle hem bir gün geçireceğim hem de bir idman yapacağız.
Hikayesini gördüm. Hemen dedim şansımı deneyeyim. Hemen bir yazdım. Beraber idman atar mıyız diye. Sağ olsun kırmadı hani. Beni geri çevirmedi.
Ama gerçekten Instagram, bu arada Instagram'a da yeni girdi, yeni başlamış. Hani gördüm de zaten hani takipçi olsun, içerikleri olsun.
Aynen.
Bu arada çok fazla mesaj geldi, çok fazla hikayeme de yanıt verdiniz. Çok teşekkür ederim. Bu serinin devamını getirmek için güzel bir motivasyon oldu. Kahvelerimizi içiyoruz. Egemen şu anda kahve içmiyor çünkü yolda Bursa'dan getirdim <laughs> Egemen'i.
Aynen.
Bu arada Egemen, sen nasıl başladın spora? Neler yaptın? Sen kimsin? Bir tık daha hani yaşın
Tamam tanıtayım.
tanıt bakalım.
Ben 1. sınıftan 8. sınıfa kadar yüzdüm. Yani yaklaşık 7-8 yıldır yüzdüm. Sonra 9. sınıftan bu yaşıma kadar da full fitness'la uğraştım. Yani bir yaklaşık 7-8 yıldır fitness'ın da içerisindeyim. Işık Üniversitesi'nde, Şile Kampüsü'nde elektrik elektrik mühendisliği okuyorum. Aynen, çok alakasız mesela, aynen. 23 yaşındayım.
Çok iyi. Sen benden 3 yaş büyük müsün?
Dışında başka? Aynen. Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs> Evet, tanıyoruz. Peki beni sosyal medyada nasıl, nerede, hani YouTube'da mı gördün, Instagram'da mı gördün ve nasıl gördün?
Ha.
Hani gerçekten nasılım sence?
Anlatayım, anlatayım. Ben senin ilk Instagram'dayken gördüm. Takibi aldım. İçerik olsun, video olsun, hani paylaşımlarını hep o doğallık abi, aynen. Onun dışında Instagram'da daha böyle birazcık sert ve soğuk gözüküyorsun ama hani seni tanıdıkça hani daha böyle sıcakkanlı, samimi, daha komik birine benziyorsun. Evet.
Ve bir tık daha otistik, neyse.
Ne alakası var ya?
<laughs> Şimdi ben kahvemi bu arada neredeyse bitirdim sayılır. Devamında arabada içerim büyük ihtimalle.
Hı hı.
Kavacık'ta yine önceki videodaki gibi, önceki videoyu da izlemeyenler için yine bu üstte bir yerlerde bıraktım. Ulaşabilirsiniz önceki videoya. Aynı salona gidiyoruz. Geçelim mi?
Olur, hadi geçelim.
Hadi geçelim.
<laughs> Kahve içmekten geldik bu arada.
Hı.
Bayağı tanıştık ve bayağı da samimi olduk. Ama güzel, hani her şey süper. Şimdi bugün 5 tane favori hareketimizi yapacağız ve hareketimi daha doğrusu yapacağım. Nedenleri, neler yapıyorum vesaire. Hatta bir iki harekette Egemen'den ekleteceğim. Yani güzel olacak bugün.
Olur. Olur.
Konuşamadım Apo ya. Badfit Spa'ya geldik bu arada. Alihan Bey'e gerçekten çok teşekkür ederiz. Yine kapılarını bize açtı.
Çok teşekkürler bu arada.
Bayağı salon güzel. Önceki videodan da bakabilirsiniz. Önceki videoyu ya şuraya ya şuraya koyduk.
Şuraya koyacağım.
Şuraya mı koyayım?
Ha.
Umarım YouTube oraya koyar yani. <laughs> Bu arada vücudu aşırı iyi. Instagram hesabını da bırakıyorum.
Ya.
Aşağı bakarsınız. Ve natural bu arada. Bilginiz olsun. Geçelim. Daha demin şınav çektik. Ondan dolayı bayağı pumplıyız. Bir tık da nefes nefeseyiz Egemen'le. İlk önce iki hareket Egemen'in favori hareketlerini yapacağım. Deneyeceğim.
Tamam olur.
Ondan sonrasında da Egemen'le benim 5 tane hareketimi deneyecek. Heyecanlı mısın?
Biraz. Yani ister istemez oluyor heyecan da.
Biraz.
Sıkıntı değil ya, alışırım.
Peki salonu nasıl buldun?
Salon genel olarak güzel ya hani. Aletler olsun, şey olsun, konsept olsun güzel yani, ben beğendim. Tamam.
İlk ne hareketi yaptırıyorsun bana bakayım?
Yani benim en çok sevdiğim hareketlerden bir tanesi şey, istersen barfix'e de başlayabiliriz veya incline dumbbell'a da başlayabiliriz. Sen hangisini istersen?
Bence incline dumbbell'la başlayalım.
Tamam.
Sonrasında barfix'e geçelim. Bir üst göğüsü pumplatalım.
Olur. Dolduralım, tamam.
Dolduralım. Ver pozu.
Ya şu an o kadar daha değilim ya.
Şu an çok pumplı değiliz. Sadece bir şınav çektik ama adam gerçekten hani maşallah yani.
Aynen. Maşallah de, maşallah de. Vallahi nazar mazar değecek.
Hani inanamadım yani.
Siz antrenmandan sonra görün bir de beni. Öyle diyeyim, öyle diyeyim, ne diyeyim.
Aynen, aynen öyle. Şimdi o zaman geçelim. Kaç kiloyla ısınıyorsun?
7,5'la.
7,5'la. Tamam.
Hareket öncesi ben 7,5'larla ısınacağım. Beni güldürme de.
Gül ya. Bayağı kahve içerken de güldük yani. Goy goy aslında arabada da bayağı konuştuk.
Dostum dışarısı goy goy yeri, burası savaş alanı.
Ah.
Aynen. Dışarıda gırgırımızı şamatamızı yaparız yani.
Dışarıdan goy goy yani salonda goy goy yapan bir insana mı benziyorum sence? <laughs>
Tamam ya.
Çok iyi.
Yeter herhalde. Al.
Ben de 7,5 istiyorum. Bir an.
Açı nasıl sence?
Ne?
Açı nasıl sence ben için?
İyi bence. Hissediyorum bayağı.
Bir tık daha indirebilirim.
Yo, bir tık daha indirirsen sanki şeye kayacak, bence kayacak.
Tamam okey ya, bu iyi, bu iyi.
Hafif olunca şey yapamıyorum. Sen kaç kilo yapıyorsun normalde?
40.
Ben bir maksimum 21,5'ta kalırım herhalde.
Ya bu arada burada şu an kaç kilo var da deneyeceğim yani.
Yani bence 7,5 okey şu an.
Ne düşünüyorsun açı?
Benim bir takipçim bu kadar Güçlü olabileceğini bilmiyordum. Bir tane daha çıkar rahat. Diğerdeki istiyor musun?
Yok.
Yok.
Gerek yok.
Yani 22,5'la yetinir misiniz bilmiyorum ama
Yetinirler ya.
yetinin ya.
Bas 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 bas. Devam.
Uf. Sonunda gel.
Helal. Geleyim mi?
Gel.
Gel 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 gel. Uf. Süper.
Kaç seneden beri yapıyorsun? Spor.
7-8 yıldır.
7-8.
Aynen. 7 yaşımdan 15 yaşıma kadar bir yüzdüm.
Ha.
Onun dışında full fitness yani.
Görüyorsunuz ben bir şey demiyorum.
Sen kaç yıldır yapıyordun açıyı?
<laughs> Benim daha yeni 25 Haziran'da ikinci yıl oldu. Yani tam yeniyim. Şu an 3 yıl falan olmadı. Çok yeni. Tam 2 yıl.
Ama sen de 3 yıla göre iyisin ya.
2 yıl, 2 yıl, bir yılım olmadı.
Pardon, özür dilerim. 2 yıla göre iyisin yani.
Ama şey benim de işte yüzme vardı. Basketbol var, voleybol var, futbol var, her şey var yani.
Avantaj. Aynen.
Atletikten buraya gelince asıl şey oluyor.
Süper.
Vücut oluyor.
Süper süper.
Bir de genetik. Ben şimdi Egemen'in dumbbell'larını getireceğim ama
Al.
kadın büyük olsa da küçük olsa da her şekilde erkek kadar kaldıramıyor.
Lan dur.
Al şunu.
Bırak bana, tamam. Tuttum. Tuttum tuttum. Teşekkür ederim.
Çok iyi çıkıyorsun. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam et. Daha
Aynen. Heh.
ama benim de hafif bak omuzda başlıyor.
Tabii tabii toparlanıyorsun ya. Hadi bas. Çok iyi. Desteğe gelirim bu arada.
Dur şu an değil.
Tamam.
Sanırım şu anmış.
Bas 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 bas. Hah.
Son.
Hadi. Bas. Süper.
Bu arada Egemen, bu niye senin favori hareketin?
Ne?
Neden bu senin favori hareketin?
Ya şöyle. Ben bench'tense veya bardansa buna daha çok hani göğsümü sıkıyorum, hissediyorum. Yani o yüzden
Ha?
seviyorum yani. Oh.
Bu arada çok karma bir şekilde hani
<laughs> Şu an tabii tansiyon yerlerde.
Şimdi ikinci hareketteyiz ve ikinci hareketimiz.
Barfix.
Şimdi barfix'i neden seçiyorsun Egemen?
Ya hissiyat olsun ne bileyim hani daha kendimi güçlü, kuvvetli hissediyorum. Bir de hani sırt denince akla bence ilk barfix geliyor.
Bu arada Egemen'in Instagram videolarından barfix'e ağırlıkla hani 20 kilo taktığını gördüm.
Aynen.
Hatta böyle şey diyordu, 25 falan taksam mı civarında bir hikayesinde görmüş. Burada da tabii yanına getirmemiş ağırlığı. Ben hiç ağırlıkla da denemedim. Barfix de benim için çok iyi. Tam sırtı sıkıştırıp doğru formda yaparsan iyi oluyor yani.
Aynen.
Bayağı güzel. Kendi vücut ağırlığını kaldırmak 10 numara 5 yıldız. Şimdi Egemen sen başla, ben belki senden postür çalarım.
Ben başlayayım.
Ağırlık olarak ben mi geçsem ya? Şöyle bacağından böyle tut. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tam tükenişe git. Tam tükenişe git. Çok iyi. Bir tane daha çıkar.
Çıkmaz.
Egemen bak bırakmıyordun sen.
Yok yani.
Hayır bırakmıyordun. Şu an hayır.
Çıkmıyor, çıkmıyor valla. <laughs> Yok, yok, yok.
Kabul etmiyorum.
Yok.
Sen daha tükenişe giden birisin. Orada gördüm yani. Senin şu an kamera...
Aslında gene şu an tükenişe gittim.
Hayır ama tam böyle küçük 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 küçük.
Ha tamam.
Ben seni stokladım bak.
Bir sonraki sette tamam yaparım onu.
Bir sonraki sette ben tükeniş istiyorum.
Tamam.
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 Benim boyum tabii kısa.
Aşağıdan patla aynen. En aşağı kadar sal kendine. Sal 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 aynen. Bir de sallamamaya dikkat et birazcık. Aynen.
Benim
Süper aynen. Aynen.
Barfix'i çek.
Çık biraz daha çık. Çık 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 çık. Aynen. Süper. Aynen.
gözüm böyle şey karardım.
Kararırsın.
Bir sete geçtik.
Aynen.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam et, devam et, devam et. Devam et.
Dur, dur. Daha dolmadı. Öldüm.
Çok iyi.
Dur bak. Çok sallanıyor mu?
Sallanma biraz kendini. Aynen. Aynen. Devam. Çek çekildiği kadar çek. Bas. Sal aşağı. Aynen. Patla.
Aa!
Çık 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 çık. Hadi bir tane daha. Bas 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 bas. Aynen. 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 Ne oldu, karardı mı? <laughs> Aynen.
<laughs> Saygılar.
İşte bu yüzden barfix.
Barfix.
Gözünün feri gitti.
Gerçekten mi?
<laughs> Ne diyeceğim bilmiyorum.
Şimdi açı. Hadi senin favori 5 hareketine geçiyoruz.
Aynen, şimdi sıra. Aynen senin hareketlerinde.
Bir nefesleneyim Apo ya. Bir relax. You feel tired. You...
He.
Neydi?
Bir dakika dur. You're tired. Aynen. Sadrazam power.
Sadrazam Power.
Aynen.
Oraya o sen biliyorsun değil mi Apo onu? <laughs> Bir tane saldırı. You feel tired. You ne diyor sonra? Just take one time this like.
Ne diyor ya? Hatta dün esprisini yapmıştım, unuttum.
Böyle yırtıyor falan.
Aynen.
O adam çok komik ya. O Sadrazam Power.
Sadrazam power. This is you tired, you finish 16 hours in the work, you dead. But this one only one time, take it, you like this. If Rambo.
Bu arada gerçekten chest press bu arada yapacağız şimdi.
Tamam, okey, gerçekten. Aynen.
Ama chest press aleti bulamıyoruz.
Alet nerede ya? Ha?
Chest press'e geldik. Benim ilk en favori hareketim bu. Göğüs kısmında. Çünkü göğsümün bayağı dolduran, hatta şu anda belki de gözüküyor mu Apo?
Aynen. Gözüküyor.
Hani bu göğsü dışarıdan ben bunu da daha çok hissediyorum, hissiyatlı yapıyorum. Ama negatife daha çok odaklanıp hem de drop yapınca çok güzel oluyor. Tadından yenmiyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yani kadın erkek fark etmiyor. Bu göğüs çıkıyor illa ki yani.
Aynen.
Hiç fark yok. Konuşamıyorum ya. Tansiyonum düştü be.
Az nefes, aynen.
Bu arada bu hani hiç yaptığımız chest press'ler gibi değil. Belki de chest press bile olmayabilir. Çünkü açısı daha çok hani ittirmektense daha bir tık daha kapalı geliyor ama güzel hissiyatı var. Ondan dolayı biz burada kalıyoruz. Bilginiz olsun.
Aynen, bunu seçtik. Bu hareketi seçtik direkt.
Çok iyi. Apo yapıyorsun bu işi ya. Apo yapıyorsun bu işi ya.
Güldürme. Aynen.
<laughs> Şöyle düşüyor yani.
Öldüm.
Ben sence yapar mıyım bunu?
Bir dene. Aynen.
Süper.
Bas.
Bas bas bas. Helal. Aynen. Aynen.
Bir şey ama 40 kilo yani.
Tamam canım, helal olsun işte. Çok iyi. İyi misin?
Bütün tansiyon düşük bir antrenman yani. Ama düşürücü, hayır, tansiyon düşürücü hareketler yapıyoruz çünkü.
Bugün böyle olsun ya. Aynen. Aynen.
Şimdi favori hareketlerimden ikincisi lateral raise, yani yan omuz yani. Bu arada mikrofon düştü zannettim de ondan korktum.
Aynen.
Bu hareketi bayağı seviyorum. Hatta serbestte veya kabloluda da çalışmayı bayağı seviyorum. Bugün serbest yine yapacağız.
Süper. Aynen.
Yani sen kaç kilo ile yapıyorsun lateral?
Ya ben omuzda çok fazla ağırlıktansa teknik ve tekrar odaklıyım.
Negatif odaklısın değil mi?
Aynen.
O zaman şöyle yapalım.
Aynen.
Ben 10 kilo alayım. Hiç ısınmayacağım lateralde de.
Tamam.
Zaten ısınığım. Bir tık daha şınav çekmiştik çünkü.
Tamam.
Okeyim yani şu an.
Tamam.
Ben 10'layım. Sen kaçtasın?
Ben kafama göre takılırım ya.
Tamam.
Ayarlarım ben.
Sen halledersin.
Aynen.
10 kilo arıyorum.
Bir tık da aynen. Süper. Aynen. Bir tık daha dik dursana. Aynen. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oh.
Aynen.
Bir önceki videodan daha doluyum, daha okeyim. O zaman bayağı 4 kilo kas kaybetmiştim. Yanlış beslenme, hastalık derken bu arada Egemen de beni bayağı motive etti. Bu videodan önce arabada dedim ki ya çok kötü hissediyorum hani bu sıralar çok düşük de moddaydım. Ama beni yani bir takipçim olmasına rağmen anında ayağa kaldırdı.
Aynen.
Hani bazen gerekiyor, ne kadar disiplinli olsa da bir tanımadığın herhangi birisinin motivasyonu lazım oluyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ne demek?
İşte daha demin aslında anlattığım gibi yani hem doğru açıda yaparsınız ve negatif yaparsınız. Gerçekten de şu an aynadan bu arada Egemen'i izliyorum. Hani bayağı etkili ve yanı omuzlarınız için bayağı geliştiren bir hareket. Çok iyi. Tükenişe doğru gidiyor. Ve özellikle de tükenişe doğru gidin. Çok iyi.
Oh.
Tekrardan hatırlatayım. Egemen doğal. İlaçsız. Sigara yok.
Aynen.
Alkol yok. Bol su. Bir tık genetik ve sıkı çalışma. 8 sene. Dehşet bir fizik.
Yani.
Bu arada şimdi tamam, makineyi bize göre hatta boy ama farklı oluyor ama ilk önce Egemen yapacağı için zaten Egemen kendisine göre ayarlayacak.
Ben makineyi ayarlıyorum bu arada. Deneyeceğim aynen.
Biceps makina ben daha iyi hissediyorum bu arada makinede. Çünkü serbest ağırlıkta yaptığımda bazen şu hareketi salonda illaki de görüyorsunuzdur ağır kaldırdığında.
Hani biceps harici her yer çalışıyor ve ego lifting daha çok oluyor. Bu da bisepsi aslında çok fazla geliştiren bir şey değil. Daha çok bütün vücudu geliştiren bir şey olduğu için makineyi tercih ediyorum. Makineye de yeni başlayanlara veya duruş bozukluğu olan kişiler için daha iyi, daha stabil.
Makineyi ayarladım ama hani bir baksan çok görünüyor.
Bakayım gibi.
Ayarladım gibi.
Zaten bunu çekiyoruz. Aynen.
Yo, onu biliyorum da şey. Bir otur dene be.
Tamam, deneyeyim. Kaç kilo bu?
Çünkü bir garip geldi.
Oh. Garip mi geldi? Öne doğru geldin.
Aynen. Ha, sen çift kol mu yapıyorsun? Ben tek kol yapıyorum.
Sen tek kol yapıyorsun.
Aynen.
Tek kol kaldıramam. <laughs> O makineyi daha geri alayım mı senin için?
Mikrofonu şey düştü.
Alabilirim çünkü.
Bak şu an kolum bak benim tam tam açılmıyor, anladın mı? Aynen.
<laughs> Adam makineye sığmadı.
Vallahi. <laughs> Yani kısa kalıyor.
<laughs> Ya makine çift kol yap istersen.
Ya çift koldan tek kol daha iyi hissediyorum da. Ya bu da okey ya, kafi yani.
Tam bu da okey mi? Kafi mi?
Aynen.
Şu an.
Ben bir ayarlayayım kiloyu da. Ondan sonra başlayayım yani.
<laughs> Tamam.
Aynen.
Tam böyle şey bir platform var. Sansürler platformunda. Sanki şey gibi, OF söylemişim gibi.
Ne? Aynen.
Oradaki PT'ler gibi. Bir şey diyeyim mi?
Ya tam harekete çıktım da alamıyorum da neyse.
İleride şey, Gymshark.
Heh. İnşallah da.
İnşallah. Manifestliyoruz şuradan. 7 7 7.
Aynen. Ya ben bu hareketten sonra bir tane daha hareket yapabilirim belki ya.
Tükenişe gidiyor. Ayağa baksana Apo. Sallanıyor. Şu an kaç kilo yapıyorsun?
Vallahi inan hiç. Bilmiyorum da ben şu an hareketten hiç memnun değilim.
Sen sığmadın tabii ama.
Yani biraz yarım yamalak yaptık da hareketi. O artık olduğu kadar.
Neden yarım oldu? Açıkla.
Çünkü makineye sığamadım. <laughs> Makineye sığamadım.
Bir ego değil de şey çok iyi bir tatmin edici bir şey.
Ne?
Makineye sığmadım. Çok iyi olay.
Yani.
Bir de makinenin her şeyi sonda bu arada. Ona göre ayarladık ve yine de sığmadı hani. Bu arada şu an, oh çok free kick veriyorum ama bir çiçek <laughs> versene buraya. Sansür mansür bir şey koyar mısın buraya?
Çiçek.
Çiçek, bir çiçeği mi var?
Aynen.
<laughs> Ya da bir emoji şey olsun ya. Apa ben çok kötü hissediyorum. <laughs>
Koyarım ben, koyarım, merak etme.
Vallahi sana güzel bir içerik çıkıyor ama. <laughs> Nasıl mikrofon bile dayanmadı. Ben çok utandım ama. <laughs> Ben bunu nereye mi takacağım bu arada?
Tutayım mı?
Egemen onu sana...
Tutayım mı? Ver.
Tutsana bana. Ama mıknatısını... Ha, buradaymış.
Tamam al tutayım.
Tamam şimdi.
Okey mi şu an?
Okey.
Tamam.
Eline dikkat et.
Tamam.
Siz de hiç çaktırmıyorsunuz ha. Şerefsizler.
Çok iyi, çok iyi.
Odaklanamadım tam ama <laughs> güzeldi. Daha iyi olabilirdi. Aynen. Chest press aynen oradaymış ve şimdi straight arm, straight rope push down.
Aynen.
Arm dedim bir anda.
Tamam.
Rope push down makinesi yani yerine geldikten sonra gördük, bulduk.
Bulduk. Fark ettik. Aynen.
Aynen. Daha demin ne yaptık bilmiyoruz ama yine de güzel çalıştık. Makineye çok teşekkür ederiz.
Aynen. En azından pump'ı güzel aldık ya.
<laughs> Aynen, pump'ı iyi aldık. Şimdi ilk
Ben başlayacağım.
sen başla.
Tamam.
Damar adam.
Damar adam.
Damar adam.
Seni direktman piyasaya damar adam diye çıkartıyorum.
Damar adam diye mi? Yani
Navigasyon da olabilir.
ağırlık olarak ortalama bir kiloyla çalışacağım bu arada.
Şimdi niye bunu seviyorum? Apo öncelikle bayağı sırtı iyi esnetiyor. <laughs> Ve kas bir yönden sadece büyümüyor. Hem esneyerek büyüyor hem nasıl büyüyor Egemen?
Ya bu hareketin temel amacı direkt hani esneme üzerine olduğu için gayet iyi. Büyür yani.
He.
<laughs> Aynen.
Bayağı da formu okey yapıyorsun. Hissediyorsan
Tabii ki hissediyorum.
Apo ya. Bu arada saat 5 falan da kalktığımız için de benim kafa bir tık gidik ama şu an okeyim. Daha iyi olacağım ve güzel geçiyor antrenman. Yüksek tempoda çalışıyoruz şu anda. Ondan dolayı da uykum da var. 3,5 saat uyudum.
Bir tık daha öne gidip aynen kendi ver, aynen esnet. Aynen.
Sırt nasıl çıkıyor?
Sırt bu arada şu an bayağı iyi çıkıyor. Formunu koru, aynen. Aynen. Aynen, süper.
Zıplayacaktım.
Anlamadım ki, pardon.
Şimdi son 5. hareket dips'e geldik. Dips'e geçtik. Dips'i niye seviyorum? Aslında daha yine triceps'e çok ben triceps'e odaklanabilen bir insan değilim. Dips'te de açıya göre hem göğüs bu arada biliyorsundur.
Aynen biliyorum.
Göğüs artı triceps çalışır. Zaten sen bilmesen. <laughs> Pardon.
Aynen.
Yani gidip hani şimdi triceps'i dips'te çok iyi hissediyoruz.
Estağfurullah.
Bu arada hani onun tekrardan söylediğim gibi ağırlıkla kaldırdığını da söyledi.
Kendi ağırlığında kaldığın hareketler her zaman daha avantajlıdır ya.
Aynen ama sen hani ekstradan hani takıyorsun yani.
Ağırlık takıyorum aynen.
Ben hiç ona girişmedim daha. Girişsem zaten daha ne yapayım yani. <laughs> Dips'i yapıp burada kapatıyoruz.
Tamam.
Triceps odaklı yaptığı için formu daha farklı oluyor. Ama genellikle aynı gözüküyor form.
Ayağımı kilitleyeyim ki boyum uzun ya. Ah, tıkandım.
Çok iyi. Tıkanırsın. Bu arada
Ben bu arada buraya sığamadım ha. Gene sığamadım.
ben sığarım ya. Ama bunun şey arkası daha nasıl desem?
Dene. Önde galiba bir tık.
Aynen değil mi?
Aynen.
Ya zıplayarak mı sen başladın? Nasıl başladın?
Galiba. Oraya çıkarak başladım aynen. Aynen. Bu arada arkadaşlar benim şu an kamera karşısındaki ilk deneyimim. Yani bir tık heyecanlıyım, kusura bakmayın. Hani olabildiğince heyecanımı bastırmaya çalışıyorum. Hani kamera olsun, Açelya olsun, hani burada bulunmaktan çok keyif aldım. Yani bayağı da mutluyum yani. Umarım daha video gelir herhalde.
Gelir gelir. Bu arada hani Egemen Instagram'da çok yeni. Hani baya baya yeni. Desteklerseniz de zaten ilerleyecek daha.
Çok sevinirim.
Hani çok seviniriz gerçekten.
Çok sevinirim yani.
Hani hesabına 3. veya 4. ya da artık kaçıncıysa açıklamaya bıraktım. Bakın yani ya hani bakın.
Teşekkür ederim.
Gerçekten Egemen'le çok güzel 7 hareket yaptık. İlk verdiği iki hareketi de çok hissiyatlı, çok güzel. Hatta videolarda belki çıkmamıştır ama hani postürümü düzelttiği noktalar bile oldu. Gerçekten de çok teşekkür ederim.
Ne demek?
İyi ki de yazdın, iyi ki de çok kişi yazdı bu arada arkadaşlar. Hani herkesi hemen alamadım fakat hani Egemen'i seçtim. Egemen'i hem fizik olarak seçtim hem de doğal olduğu için benim gibi bir manyak doğal da istedim bir tık.
Teşekkür ederim.
Hani yazan herkese çok teşekkürler. Yani güzel bir idmandı. Tansiyonumuz düştü, susadık, ağzımız da kurudu. Şimdi biraz bizim tarzımızda bir pozlayacağız. Önceki videoda Elis'teki gibi ve ayrıca çok samimi, çok sıcakkanlıydı.
Ben bu arada bir şey söylemek istiyorum. Dediğim gibi tekrardan hani Açelya'ya teşekkür ederim. Beni kabul etti, getirdi. Hani beraber idman yaptık. Çok güzel bir deneyimdi benim için. Öncelikle sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani aynen.
Gerçekten çok güzeldi yani.
Senin seçtiğin hareketler de bu arada bayağı hani iyiydi.
Hı.
İyi hissettirdi. Pump olsun ne bileyim. Ya genel olarak iyiydi ya.
Yani mükemmel bir idmandı. Ayrı bir zamanda gerçekten de hani Bursa'da karşılaşırsak, İstanbul'da karşılaşırsak hani idman vesaire atmak seni de çok isterim bu arada.
Umarım. Ben de.
Yani çünkü güzel hani spot ve gym buddy olarak harika bir eş diyebilirim.
Ne demek, ne demek. Teşekkür ederim.
Şimdi o zaman pozlayalım mı?
Pozlamaya mı hani?
Pozlayalım.
Tamam.